Ya gene beyaz ışık. Yani nasıl bir cevap versem ben buna bilmiyorum ki. Ya Murat, bir şey demek istemiyorum. Beyaz ışık konusunda beni konuşturma ne olursun ya.
Bence konuşmalısın.
Her yerden ışıkların çıktığı bir ortamda da insan psikolojik olarak rahatsızlık duyabilir. Amacı ışıkla kullanmak doğru değil, ışığı bir şey için kullanmak doğru. Dolayısıyla sen fakirlik bilemedim, gerçekten bilemedim. Be, ben şunu söyleyeyim, beyaz ışık kullanılmaz abi bir yerde.
Archsyadamların yeni bölümüne hoş geldiniz. Alper abi hoş geldin.
Sağ ol Murat, hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Teşekkür ederim. Bir süre önce bir video çektik beyaz ışıkla ilgili. Çok ilgi çekti, tepki çekti. Bununla ilgili epeyce yorum aldık. Çok da izlendi. Hepinize teşekkür ederiz. Bununla ilgili Alper abiye bir sorum var işin açığı. Alper abi, sence beyaz ışık fakirlik göstergesi mi?
Ya gene beyaz ışık. Yani nasıl bir cevap versem ben buna bilmiyorum ki. Fakirlik göstergesi ne demek?
Bilemedim. Yani yani
İnsan bile bile beyaz ışığı takıp böyle bir beni fakir göstersin filan gibi bir havaya girebilir mi?
hayır ama biz yorumlarda epeyce bu konuda kendi aralarında tartışan sevgili takipçilerimiz oldu.
E bu nasıl bir soru ki?
Hepsini de okuyoruz bu arada. Yani çok güzel, naif yorumlar da var. İçlerinden gerçekten hiç böyle onaylayamayacağımız yorumlar da var. Birçoğuna cevap vermeye çalışıyoruz yetişebildiğimiz kadar. Ama beyaz ışığın tabii biz nerelerde kullanılması gerektiğini de aslında bazı yerlerde anlatmaya çalıştık. Özellikle YouTube kanalımızda. Siz burada Instagram'da bazı şeyleri çok daha kısa görüyorsunuz. Ama asıl videoların uzun olanları YouTube kanalımızda. Ne diyorsun bu konuda?
Ya Murat, bir şey demek istemiyorum. Beyaz ışık konusunda beni konuşturma ne olursun ya.
Bence konuşmalısın.
Yani bu ancak e, hani fakirlik göstergesi filan yanlış kelimeler bunlar da, hani bilgi fakirliği olabilir, ne bileyim beklenti fakirliği olabilir. Farkında olmadan böyle bir beyaz ışık altında hayatını geçiren insanların ne yaptığının farkında olmamasından kaynaklı bir fakirlik olabilir. Yoksa fakirlik bilemedim, gerçekten bilemedim. Be, ben şunu söyleyeyim, beyaz ışık kullanılmaz abi bir yerde.
Yani kullanıldığı yerler var elbette ki.
Bana beyaz ışık ya var da var tabii ki.
Yani
Yani şöyle genelleme yapacak olursak beyaz ışık kullanılmamalı.
doğru.
Genelleme. Tabii ki bazı yerlerde sıcak ve soğuk ışıkların bir arada kullanıldığı bir takım mağazacılıkta özellikle kullanılan yerler tabii ki var ama genel anlamda mekanın algılandığı ortamlarda beyaz ışık altında mekanı algılatmak, algılatmaya çalışmak yanlış. Ben bunu savunuyorum sadece. Amacı ışıkla kullanmak doğru değil, ışığı bir şey için kullanmak doğru. Dolayısıyla sen bütün bir mekanı olur olmadık yerlerden, olur olmadık ışık kaynaklarıyla aydınlatmaya başladığında beni lümen ve lüks işine sokacaksın şimdi. Oralara girmek gerekir. Olur olmadık yerden, olur olmadık aydınlatma elemanlarıyla full ışığa boğduğun bir ortam da seni rahatsız edebilir. Edebilir değil, eder.
Eder. Bunun rengi ne olursa olsun aslında.
Rengi ne olursa olsun aslında her yerden her her yerden ışıkların çıktığı bir ortamda da insan psikolojik olarak rahatsızlık duyabilir. Bunun zengin Zenginlikle bilmem işte gelir seviyesinin yüksek olması veya düşük olmasıyla filan da bir alakası yok.
Evet, böyle bir algı var aslında. Ee, biz de katılmıyoruz bu algıya ama bu algıyı da biraz kırmak gerekiyor.
Ya kırmak gerekiyor. Bu biraz vizyon meselesi aslına bakarsan. İnsanın değer yargılarıyla hayatını yönlendirip aslında bir yerlerden kendisine pay çıkartabilme yeteneğiyle alakalı bir şey.
Doğru. Peki son bir soru soracağım bu konuyla ilgili. Sence doğru aydınlatma bir ev için soracağım bunu. Çünkü birçok mekan var. Ee, bunların tabii ki aydınlatma teknikleri hepsi birbirinden farklı. Işık renkleri de birbirinden farklı elbette ki. Sence bir konut için soruyorum bunu. E, beyaz ışıkla e, lüks algısı yaratabilir miyiz?
Ya yaratamazsın lüks algısı beyaz ışıkla. Yaratman söz konusu değil. İkincisi yani lüks dediğin nedir? Ne demek yani lüks dediğin şey şeyin ne olduğunu da açmak lazım burada. E, lüks demeyelim de sö- söyleyeceğim aynen şimdi onu söyleyecektim.
Mekanı daha kıymetli göstermek diyelim yani. Heh.
Daha kıymetli yani daha zengin değer zengin derken maddi olarak hani daha pahalı bir şey değil.
Hı hı.
Kıymetli, değerli göstermek ancak söz konusu olabilir.
Hı hı.
Lüks göstermek değil de mekanı daha kıymetli göstermek söz konusu olabilir.
Mümkün mü?
Işık rengiyle bunu yakalamak mümkün, doğru.
Ama beyazla.
Beyazla mümkün değil bence.
Evet. Peki.
Neden? Beyaz ışık altında çünkü mekanda bulunan malzemelerin gerçek renklerini bizim gözümüzle algılamamız söz konusu değil.
Alper abi teşekkür ederim.
Rica ederim Murat.
Güzel yorumların için. Yeni bir sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol, var ol.
Ee, yeni bir bölümde daha görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Unutmayın, hoşça kalın.